Bir varmış, bir yokmuşla başlar masallar. Bir varmış, bir yokmuş. Yaşam gibi bir varız, bir yokuz. O bir anlar, an, içinde olduğumuz an, şimdi, şu an. Hayat o anların birleşimiyle oluşan bir yapı. O yapının içinde bazen düşeriz, bazen kalkarız. Düştüğümüzde bazen bir el tutar kaldırır bizi. Bazen de aradığımız eli bulamayız. Sonunda kendimiz kalkarız. Acısı, tatlısı, yürek burkulması, büyük sevinçler, kahkahalar, gözyaşları. Hepsi, hepsi şimdinin içinde. O şimdileri birleştiririz, kendimize hayat yaparız. İzler kalsın isteriz bizden. Hatırlanmak, var olduğumuzun kanıtlarını sunmak, buradan o geçti dedirtecek izler bırakırız. Dokunuruz ağaca, rüzgara, gökyüzüne, bulutlara gözümüz değer. İzlerimizdir bunlar. O izlerimizi bir gün fark eden ya da hisseden olsun diye umut ederiz. Olur mu? Olur mu? Olur. Ve seslenirsin, ey hayat, ben varım, buradayım. Kendi masalımı yaşıyorum. Şu andayım, şimdi. Ve sonra içine dönersin, dersin ki iyi ki, iyi ki, iyi ki. İzmir Bayındır Alankıyı'dan.
Günaydın.
Yuvalara şey koydum ya, kuş yemi. Ona geliyorlar. Şimdi benim tıpırtımı duydu, kaçtı. Yoksa oradan yem yiyordu bak. Kavanoz kapaklarına yem doldurdum. Hem içlerine yuvaların yem attım hem o kapaklarda. Bak bunda da aynı şekilde. O torbalarda ne var Bahadır?
Çivi.
Kaç kilo çivi aldın?
13 kilo.
Oh, iyi. Yani bu yaz artık çivi ihtiyacımız görülmüş oldu.
Bunların her birinin içine birer mıknatıs aslında olsa var ya. Biz o büyük mıknatısı nereye koyduk?
Onu bir yere tutturmuşuz. Yani demir yerlere, mesela şuraya bir yere veya buraya bir yere tutturmuşuz.
Senin ne işin var oralarda? <laughs> Bir de ben buradayım der gibi ha. İlle yerini belli edecek.
Renk doğru değil mi?
Doğru doğru. Aynı renk. Hayatım onu orada yapmasan mı? Çünkü oralar boya olursa. Aynı mavi olmadı ha. Allah Allah. Bana Ersin boncuk mavi demişti. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Bakayım sağlam mı Mustafa?
Ha, iş dağılımı böyle daha iyi. Bu kolay iş. Çünkü bu güç gerektiren bir iş. Yerden çıkması falan filan.
Nazar ettim, nazar. Geçenlerde bir videoda ne demiştim? Bu buzdolabı yok şöyle güzel eskinin <laughs> buzdolabı. Ama köyde o kadar çok elektrik gidip geliyor ki dayanamadı galiba. Evet, benim 94 yılında hatırlıyorum. İkinci el olarak aldığımız buzdolabı bozuldu. Geçenlerde bir videoda övdüm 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 dedim. Eskinin ürünleri ne kadar güzel. Ama o da dayanamadı. Hayatım, fişini çekmeden mi yapıyorsun?
Burada görünürde bir şey yok. Sadece şu motor.
Motor yanmış olabilir. O kadar çok gidip geliyor ki elektrik.
Bunlarda akım koruma yok. O yüzden elektrik gelgitlerinde kendilerini koruyacak bir sistemi yok. Bir dayanır, iki dayanır, üç dayanır. Yani
Yani gene iyi dayandı kaç yıldır garibim.
bu elektrik kesintileri hoş değil. Yani bu köylerdeki elektronik cihazlar, buzdolapları falan bunlar hep bozulur.
Tabii canım, yani yarım saatin içinde 3-4 defa gidip geliyor. Tırt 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 böyle.
Bunlar hoş şeyler değil. Yani bunlar sağlıklı kullanamazsın cihazlarını bu.
Tut elimi.
Üsttekiler ne alemde acaba?
Şimdi buzluktakileri yukarı taşıyalım. Cız cız, niye bunları kovalamıyorsun? Baksana veranda ne hale gelmiş. Kış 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 kış. Yağmurlar yağdıkça dere güzelliğine, eski güzelliğine kavuşuyor. Bugün hava sanki bahardan bir gün gibi. Onun için yan bahçelerden de sesler geliyor. Herkes gelmiş bahçesini toparlıyor.
Kimileri ateş yakmış, kimileri <laughs> eğlencede ama güzel, canlı her taraf. Geçen haftalardaki o soğuk, ısıran soğuk yok. Gayet ılık bir hava. Bahadır içeride buzdolabıyla uğraşa dursun. Ben eldiven de takmamışım. Ellerim hep boya oldu. Aslında takayım ya. Zararın neresinden dönersen kârdır. Efendim? Olmuyor. O zaman yukarıya bir an önce taşıyalım mı? Dur geleyim de ben onları taşıyalım. Yapıyorsun bu sporu be Bahadır Usta.
Yapıyor muyum?
Yapıyorsun valla. Diyorum ya beraber burada sürekli olsa neler yaparsın neler.
He.
Bu bahçe cennet bahçesi olur. Adamı emekliliğe ikna etmeye çalışıyorum.
Ama edemiyoruz.
Ama edemiyorum.
Edemiyoruz.
Bak buraya karton sermiştim ya yol boyunca.
Heh.
Bakar mısın? Hiç ot var mı?
Ne olmuş?
Bak şu alanda.
Yok.
Ama yan tarafı otlu. Bak buradaki kartonlar hala erimedi tam. Bahara kadar erir. Ya bunlar nereden uçup uçup geliyor ben onu anlamıyorum. Ayakkabı tabanı.
Köpekler getirdi.
Bahadır Ustam, boya işi bitti.
Heh.
İşi teslim alacak mısın? Bir kontrol et.
Alayım bakayım nasıl yaptın, nasıl ettin. Benim de söküm işim bitti.
Eski videoları gözden geçiriyordum Bahadır. Şimdi burası o kadar temiz görünüyor ki. Neden? Şu karşıdaki çalılar var ya, o kuyuyu temizletirken o kenara yığılan toprak oradaki çalıları besledi. Yani orası satılsa aslında var ya çok güzel olur.
Nerede?
O kuyunun olduğu yer.
Satıldı ya.
Hay, alan kişi satıyormuş ya gene.
He.
Yani gerçekten orada yaşamak için böyle hobi bahçesi gibi. Yani küçük, tamam. 177 metrekare. Ama sonuçta bir tane konteyner koysun gelen. Aha, dere akıyor, kuyusu var. Daha ne olsun? Ama işte fiyat yüksek geliyor herkese. Ama satan adam da çok, bak 1,5 sene, 2 sene oldu. 2 sene önce orayı 500'e aldı. Şimdi 2 sene öncenin 500 bini bu senenin neyi oldu? Hayatım orayı ben basamak yapmıştım. Bahadır.
Ben orayla ilgilenmiyorum.
Ama o taşı çıkarma oradan. Değerli taş arıyor Bahadır bak. <laughs> Bu aralar ona merak sardı.
Değerli taş değil, fosil.
Değerli taş derken yani içinde böyle fosiller olan, mesela yaprak ağacın içinde veya bir kertenkele onun içinde fosilleşmiş. Öyle taşlar arıyor. Bu ara ona merak sardı. Hatta böyle bununla ilgili bir sürü videolar izliyor. Benim kardeşim Gül ilkokul öğretmeni ama aslında arkeolog o. Ona diyor ki taşlarla ilgili sende böyle kataloglar falan yok mu, kitaplar?
Parlak bir taş buldum ama
Heh.
bu şey değerli değil.
İşte bak, taş kesiti alma aleti de atölyene koyabilirsin emekli olsan.
Aslında evet, o makineyi almak lazım. İşte bu ya.
Evet ustam.
Şey,
Şura olmamış dediğim bir yer var mı? Düzeltiriz.
şu telleri de boyasak mı? Güzel olmaz mı?
Sen. Olur, boyaya vereyim. Tamam. Bizim tabela ne zaman geliyor?
Bizim tabela haftaya kadar. Evet. Bir şuraya kapak lazım. Şuna. Kapıyı ne?
Kapıyı da boyayayım madem.
Kapının tellerini boyasan güzel olur.
Tamam.
Boyayabilir misin?
Boyarım. O tabii kesilecek öteki çünkü tuttu ya.
Buna bir ölçü alayım.
Tamam.
Tahta ayarlayayım.
Tutacağım.
Hiçbir şey bensiz olmuyor değil mi?
Kapıyı dışarı. Sen çık dışarı. Evet, içeri gir.
İçeri gireyim ben.
Gir.
Tamam.
Kendine doğru çek şimdi biraz.
Çekemiyorum. <laughs> Kapı kilitli ya.
Tamam.
Tamam.
Tor geldi, Tor.
Abo, tor.
Şimdi sen çık.
<laughs> Heh. Ben çıktım.
Geç içeri.
İçeri niye gireyim?
Şu alttan tutacaksın ya.
<laughs> Korkuyorum.
Hayır, ben buna vuracağım. Geç geç, bir şey olmaz.
Ama çıkıyor bunun tepesi. Ya bu kapıyı kapat öyle vur işte.
Ya nasıl bir çıraksın sen ya?
Ya korkak çırak olur tabii.
Korkak çırak mı olur ya?
Tamam işte kapıyı kilitle oradan. Sürgüyü tak.
Ya bu mudur?
Budur tabii. Hadi hayatım çık.
Tamam.
Oynama daha fazla. Kurcaladıkça
Şunu şuradan vidalayayım mı o tarafa?
vidala.
Neden biliyor musun?
Neden?
Vida getirdim. Geri götürmeyeyim.
Ha, yabana gitmesin getirdiğim vidalar hadi. Bak tutuyorum. Bunu tutarım.
Onu tut.
Çünkü balyozun kafası çıkıyor bazen. Ben onun için korkuyorum. Ya burada önemli olan köpeklerin girmemesi buraya. Onu da sağlıyor. Onun için sallanmış, yuvarlanmış önemli değil. Kurumuş mu? Bahçe mutfağının önündeki asmalar bu tarafa geliyor. Bak baklalar çıkmış.
Ne çıkmış?
Bak benim soğanlar, sarımsaklar gayet güzel çıktı. Önemli olan şeymiş, sıkıştırıp hava almamasını, o kökün üşümemesini sağlamak. Hadi bir akşam kahvesi içelim. Burada mı içelim, çardakta mı?
Fark etmez. Dışarıda git.
Çardağa gidelim. Hava ne kadar yumuşak ya. Maşallah diyelim.
Hiç işini görmez. Boşuna indiriyorsun.
Oo, ateşin güzel yandı ha.
Şimdi onları toplamak lazım. O tahtalar gene çıktı ortaya.
Onları yarın arkaya taşırım ben.
Bak.
Nereden geliyor bu?
Bak yaylana yaylana.
<laughs>
He. Hiç ses çıkmıyordu bak. Buraya gelince. Aha orada tavşan mı onlar?
Cız cız. O ne?
Ha bak.
Tavşan mı?
Tavşan gibiler.
Vardır.
Ha?
Kazları da vardı. Tavşan da var. Tavşanı salmaz herhalde öyle ya.
Tavşan.
Ana evet, iki tavşan var orada.
Ne yapıyorsun?
Yalnız bizim bu tavşanlar o tavşanı görürse fena. Yapar mı bir şey acaba? Yok, gerçi çocuğum artık bak kimseye bir şey yapmıyor. Hele rüştünü ispat etti. O gün tavuk ağzından yemek aldığında bile. Sadece hav dedi.
Bak nasıl yaslanıyor bana bak. Bak. Nasıl yaslanıyor bak. Bak kuvvetini şeyini veriyor.
Baba bal kızı mı seviyor? <laughs>
Bak. Bak öbürü de geldi bak. Hepsini temizledim. Tertemiz ettim.
Kuşlar hala cucuk cucuk yapıp duruyor. Şu kütükleri de bu oturma düzenine koyalım değil mi?
Hı hı. Oturma düzeninde kalsın mı diyorsun? O zaman şu büyükleri de oraya sıralayalım.
Kalabilir. Ha, evet, evet.
Ha? Olmaz mı?
Hatta üst üste, bak ben iki tanesini üst üste koydum, daha rahat oluyor.
İkisi üst üste zaten yapışmış.
Yapışmış mı?
Hatta üçü yapışmış.
Allah Allah.
Bak çıkmıyorlar.
Aa, reçineden dolayı mı? Ne o aralarında?
Borunun sesi. Çeken boru ama boru da aldığını geri vermek zorunda. Hı.
Kapatacağız videoyu.
Hı.
Biraz daha aşağı in diyorum, geride dur.
Ben atayım kendimi şuradan.
Atma.
Sen atarken çekersin beni.
<laughs>
Herkese iyi akşamlar dedik. Güle güle.